Yine Zoom sorusunu hazır ailemiz. Selamun Aleyküm, iyi iftarlar diliyorum sizlere.
Aleykümselam, aleykümselam hocam.
Aleyküm selam hocam. Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam. Nasılsınız, iyi misiniz hepiniz?
Allah'a çok şükür iyiyiz hocam.
Hocam.
Siz iyi olun, biz de iyiyiz.
Biz de iyiyiz hocam.
Şükür kavuşturana diyorum.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Bizim için de öyle, şükür kavuşturana ne güzel. Kızlarınız herhalde.
Allah razı olsun sizden öncelikle. Ellerinizden öpüyoruz.
Estağfurullah.
Ellerinizden öpüyoruz hocam.
<laughs> Maşallah, maşallah. Allah bağışlasın. Kızlarınız herhalde.
Hocam. Evet hocam. Bu küçük kızım, bu da büyük kızım Eylem. Kendisi özel bir çocuk hocam.
Tamam, eylem çok özel oldu belli oluyor ama zaten çok cana yakın belli yani. <laughs> Çok böyle maşallah.
Sağ olun. Allah razı olsun. Dualarınızı eksik etmeyin hocam.
İnşallah, inşallah. Nereden arıyorsunuz efendim?
Ben İstanbul Yenibosna Bahçeli Evler'den arıyorum hocam.
Peki, Yeni Bosna'dan. Soruyu kim soracak? Siz Elif Hanım, siz mi soracaksınız?
Hocam ben soracağım.
Şu anda bak.
Kızımın da Elham'ı ezberletmiştim ama herhalde onu sizin dua grubunuza atayım isterseniz.
Tamam, olur, olur inşallah.
Eğer zaman kalırsa bir parça okursa mutlu olurum.
Evet.
Hocam benim sorum size şu olacak. Eylem bir şey istediği zaman, yapamadığım zaman çok üzülüyorum, ağlıyorum.
Evet. Evet.
Ama diğer kızım da aynı şeyler değil ve Eylem'e çok dua edince sürekli ağlıyorum ben. Acaba bu üzülmenin İslamiyet'te yeri nedir hocam?
Yani bu tabii beşeri bir şey yani Allah'ın yaratmış olduğu merhametin bir tezahürü, bir görünüşü yani netice itibariyle. Yani siz tabii ki üzülürsünüz, gözyaşı dökersiniz. Ama elbette ki isyan etmezsiniz. Zaten burada önemli olan isyan etmemektir. Allah'a niçin böyle oldu ya Rabbi falan diye böyle bu cümleyi kullanmamak lazım. Allah'ım senin...
Hocam onu
Evet.
ama isyan etmiyorum ama hocam mesela şunu kendime çok soruyorum. Hep bunu sizin yanınıza gelip sormayı çok istiyordum. Kısmet bugüneymiş. Hocam acaba diyorum birisinin kalbini kırdım da mı çocuğum özel oldu?
Yok, öyle düşünmek doğru değil. Öyle düşünmek doğru değil. O zaman nice kötü insanlar var ki çocukları, akrabaları son derece istedikleri gibidir yani. İlgisi yok. Mesela bazen inançsızlık konusundan aynı şey söyleniyor. Hocam çocuk kötü, babası çok iyi. İşte acaba babalık babası kötü mü yaptı? Hazreti Nuh peygamberdi, oğlu kafirdi. İbrahim Aleyhisselam peygamberdi, babası Azer put yapardı. Yani babalar ve evlatlar birbirlerinden sorumlu tutulmazlar. Sizin de bir günahınızdan dolayı bir şey olmuş değildir. Bu eylem için bir nimettir çünkü ahirette hepimizden önde olacak. Yani o artı 2, artı 3, artı 5 başlayacak hayata. Ahiret alemin için diyorum. Son derece dinamik olacak, böyle olmayacak. Yani o daha farklı bir özel olacak. Öyle diyeyim, öyle ifade edeyim. Bundan eser kalmayacak. Bu sıkıntısından hiç eser kalmayacak. Özel yerde belki size şefaatçi olacak.
Belki bilakis,
Hocam zaten şey diyorum, cennetimin anahtarıdır inşallah diyorum.
aynen öyle, onu diyecektim zaten, onu diyorum zaten. Belki siz iyi bir şey yaptınız, Allah çok sevdi onu, böyle cevap verdi ama ahirette de hepinize şefaatçi olacak belki. Bilemeyiz.
Allah razı olsun hocam. Ağzınıza sağlık.
Peki Allah'a emanet olunuz. Onu dua grubuna beklerim inşallah. Peki.
Tamam hocam, çok sağ olun.
<laughs> Güle güle.
İnşallah.
Allah razı olsun. İyi ki varsınız.
Hoşçakalın.
Allah'a emanet olun.
Güle güle. Eylem, Allah... Sağ ol Eylem. Öpüyorum seni. Allah seni bağışlasın. Güle güle. Bay bay.